Döndür. Oh. Ne oldu bana ya? Ah. Ne oldu ya bana? Sen konuştur ya.
Ne oluyor?
Ya düştüm işte. Gel arabaya binelim.
Niye?
Önceki videoda gidiyorduk ya, video bitmişti. O yüzden.
Aa evet. Hadi devam edelim kesiye. Dur. Arabayı kamerayı önüne getirmemiz gerek. Sen niye oradasın? Orada ol.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Bir saniye.
Gidemedik. Bilemedik. Bilemedik.
Videoda uzatmalar olacaktır. Uygun değilse like atıp çıkabilirsiniz veya atlayabilirsiniz. Hadi gidelim. Ben neden gitmediğini anladım. Gidelim. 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 Woohoo. Gidiyoruz, gidiyoruz. Geldik. Onlar da ne? Neymiş o?
Ateş mi?
Neymiş o da?
O neymiş?
Haydi ayağın gözüküyor.
Başlat.
Aa! Sen de kimsin? Gelin buraya.
Ne gidiyor bu?
Ay yanlış gittim.
He he yanlış gitti.
Yes.
Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Yine gelemedi. Gitti gitti gitti. Oh. Arabayı koydum. Çıkalım çıkalım. Çıkalım mı dalım mı dalım.
Benim
Çıkalım. İşte.
Ha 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 yandım onları.
Aa, abi. Ah. Ben de gittim.
Uyudun mu? Konsol. Konsol.
Onları yendim. Bu kadar kolay bir... İndir onu. Tut tut kamerayı sen tutacaksın. Robotu çek.
Söyle.
Evet. Seslendirmeyi unutma.
Gel buraya. Oh. Oy. Ay sana, ay sana. Ay sana. Oh. Ha ha. Ay bakalım, ay bakalım. Ay ben de düştüm.
İndir kamerayı. Yaklaştır. Yaklaştır. Yaklaştır kamerayı. Al sana, al sana, al sana. Döveceğim seni.
Konsol imdat. Konsol bir beni çıkarsaydın.
Geldim geldim hadi.
Hadi döveyim. Ha ha ha. Ay sana, ay sana, ay sana. Bravo.
Arabamızı yok etmenin sebebini alacaksın.
Onu biz çok zor yaptık. Kaçtı. Oh kafam.
Hepinizi yok edeceğim. Bana bunu yapamazsınız. Hakkınız yok. Anladınız mı? Ha?
Ah kafam. Oy. Oh. Oy dın dın.
Dın dı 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 dın.
Ah.
Haydi.
Yok şunu göstereyim.
Yok hayır.
Oh. Geldim. Şimdi bir şey yok etmenin zamanını ödeyeceksin. Ay sana. Yoğurtum her şeyi yener.
Dur dur dur.
Dur dur. Dur.
Ben gözüktüm mü?
Başladı.
Ses çıkar haydi.
Aa! Gel buraya. Ay. Gel buraya. Ah. Ay sana. Arabaya su koydu ama arabayı parçalarına atacağız. Ay. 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 Ve ay. Ah. At. Hadi. Ah. Ah.
Onu göster. Kardeş, benim arkadaşıma karışma. Beni göster. Ah. Çok bitireceğim senin sonunu orman çocuğu musun sen? Değilim işte anla. Dur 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 dur. Arkadaşını yakaladım. Ha ha ha.
Otomod de.
Otomot.
Ay çok hoştur. Ya.
Ay sana. Oh kafam. Ay. Ay. Ay.
Hadi gidelim de.
Hadi gidelim.
Dur dur. Robotu yendiler. Ama robotun uyanacağını bilmiyorlardı.
O neydi?
Sonraki bölümde tekrar gelecekti.
Yukarıda. Ay bakalım. Kılıç.
Düzelt düzelt düzelt.
Kılıç.
Kurabiye adam bak. Yaptım. Hem de daha iyisini.
Aa! Nasıl yaptın bunu?
Orasını ben akarsın.
Vay. Mükemmel yapmışsın.
Evet, mükemmel yaptığımı ben de biliyorum.
Eskisinden daha iyi.
Evet, doğru. Ben güzel yaparım.
İçine açık bir bakabilir miyim?
Bekle, açıyorum.
Ay gitti gitti.
Ay gitti. Düzelt düzelt.
Ay. Ah.
Bekle, tut.
Hadi açayım. Wow.
Bak böyle içi.
Mım. Mım. Hadi git, ben gidiyorum. Mım. Mım.
Dur, ben de şu arkaya bineyim.
Hadi gidelim arkadaşlar. Oh. Oy.
Hadi gidiyoruz. Bin bin bin.
Ay.
Gidiyoruz.
Ay.
Hayır, denize girdik, denize girdik.
Çıkayım mı?
Işığı aç, ışığı aç, ışığı aç.
Şunu dışarı koyayım mı?
Araba gitmiyor, ne yapacağız?
İneyim. Ah, bilmiyorum. Şunu mu halledecek?
Aa.
İyi misin anne? Ne yapacağız?
Tut, tut. Bir de öyle çevirme.
Merhaba, size yardım edebilir miyim?
Sen kimsin acaba?
Ben buranın kralıyım.
Tamam.
Ha, çok kaslıyım.
Arabamız gitmiyor.
Hemen yardım edeyim.
Bekle, yardım ediyorum.
Biz de yardım edelim. Ay.
Kaldır, kaldır.
Ay, yoruldum ben.
Hadi kaldırıyoruz biz.
Kalktı mı?
Göster sen.
Ay kalkmıyor. Oh. Yine düştü işte. Oymuyor. Oymuyor kıyar. Ah. Kim yaptı bunu?
Oh. Kaldır, kaldır.
Kıyar. Kıyar kıyar.
Dur, dur.
Hadi.
Yeter yeter. Ay, ay, gidin gidin. Gidin. Ne gitti be? Oy.
Görüşürüz.
Görüşürüz, hadi git. Ah, arabamız tekrar gidiyor mu? Bir kontrol etsene.
Hadi hadi hadi. Uhu, dur. Geldik.
Hadi inek.
Ben indim.
Ben de indim. Bu ne?
Burayı göster, burayı göster.
Hı. Ay bu sırada bu ne? Aa, ne bu? Konsol bu ne?
Bekle. Kapıyı kilitliyorsun. Gel uzaya çıkacağız. Uzaya çıkacağız.
Hadi gidelim gidelim gidelim. Ay. Ay binemedim, bindim.
Videoyu durdur.
Bindim. Dur şunu elimde.